Ankara'daki alışveriş ve moda festivaline götüreceğiz. Festivalde yüzde yetmişlere varan indirimlerle aradığınız her şeyi bulabilmeniz mümkün. yüz yirmi firmanın katıldığı festivale ilk günden ilgi yoğundu.
Alışverişten de mi kadınlar için akan sular duruyor. Başkentte de hafta sonuna kadar devam edecek olan moda ve alışveriş festivaline ilk günden yoğun ilgi var.
Festivalini kaçırmam. Çok uygun fiyatlara, çok güzel fiyatlara gayet memnunuz. Bütün aradıklarımız hepsi bir arada.
Festivali beğeniyorum. Daha önce de katıldım. Uygun fiyatlı şeyler buluyorum yani. Hatta beş gün boyunca da geliyorum.
Bitene kadar her gün geliyoruz.
Ankara'daki alışveriş festivaline yüz yirmi firma katılıyor.
Türkiye'nin birçok şehrinden gelen firmalarımız var. Bunlar hem marka değeri olan, aynı zamanda sosyal medyada çok güçlü markalar. Ankara'daki hanımlarla buluşmaya geldiler. Fiyatlarını da inanılmaz indirim yaptılar. Mağaza ve internet fiyatlarından çok daha uygun buradalar.
Festivalde yer alan firmalar yüzde yetmişlere varan indirimler yapıyor.
Bir kaşe kaban hani minimum değeri beş yüz kırk dokuz liraysa burada iki yüz kırk dokuz liraya bunu alabiliyorlar.
Geçtiğimiz senelerde daha düşüktü ama bu sene dolar kurundan dolayı artan fiyatlara rağmen biz fiyatlarımıza zam yapmadık. Festivalde de fiyatlarımız seksen beş T L'den başlıyor, üç yüz dört yüz T L'ye kadar çıkıyor.
Her sene geliyorum, çok güzel yani benim için iyi, güzel. E, fiyatlar da normal yani. Şu anki şeye göre, ortama göre normal bence. Güzel ürünler var.
Festivaldeki ürünler her kesime ve her keseye hitap ediyor.
Hanımlara bir şeyleri beğendirmek zor oluyor mu?
Çok zor oluyor. Yani onun için çok çalışıyoruz. Çalışan bir ekibimiz var. Yani e, bir ürün yaparken her şeyi düşünüyoruz. Hem kalitesini hem işlevselliğini, hepsini düşünerek yapıyoruz ve bu gerçekten çok zor oluyor.
Festival aynı zamanda öğrenci dostu.
Gençlerin ilgisi çok yoğun çünkü e, biliyorsunuz ki öğrenci e, harçlıkları hani bir yere kadar ve festivalde indirimler çok fazla. Hani mağaza fiyatlarından çok daha indirimli olduğu için öğrenci dostu diyebiliriz festivalimize. <laughs>
Fiyatlar çok uygun, tüm bütçelere hitap eden e, türden. Ben de tabii ki fazlası alışverişimi yapmaya başladım. Tüm her şeyi bulabiliyorum tabii ki. Eşarbından, e, trençine, tuniğine, pantolonuna, tüm tesettüre hitap eden bütün kıyafetleri bulabiliyoruz.
Bakmayı istiyoruz, almayı istiyoruz işte ucuz olursa.
Altın Park'taki alışveriş ve moda festivali hafta sonu dahil devam edecek.
Haber merkezimizince hazırlanan haberlerimizi dinledik.